Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Şu anda ilk olarak gördüğünüz dominansımız 40.94 ve küçük bir çapta yükselişi var. Peki bugün Bitcoin'e neler oldu da bizi altcoin'lerde uçuruma götürdü arkadaşlar ve hala saatlik grafiğinde Bitcoin 47.900'lerde düşüşüne devam ediyor. Arkadaşlar bugün küçük bir çapta ralliler vardı ama geri dönüşler oldu. Neden? Çünkü Bitcoin tersine döndü. Bitcoin'in hastalandığı yerde dedik ya, öbürleri koronaya yakalanıyor arkadaşlar, yatağa düşüyor. Bugün de nitekim böyle olmuş. Şu anda açtım bilgisayarı. Bakıyorum arkadaşlar, acil bir video çekmek istedim Bitcoin ile ilgili ve birkaç tane de altcoin'in durumuna bakacağız. Şimdi Bitcoin'in saatlik grafiğinde pozisyon bu. Geri çekilmelerden ne olur, nereye gider, şöyle bir destek dirençlerine bakalım arkadaşlar. Daha sonra da çeşitli indikatörlerle incelemeye çalışalım. Şu andaki desteğimiz burası. Yani 47.800 dolarlar, 47.900 dolarlar seviyelerinde. Eğer bu, bakınız ta şuraya iğne atmış durumda. 46.000'lere kadar iğneyi atmış durumda. Gördüğünüz gibi 46-47'lerde. Eğer yukarı geri dönüşü olursa ne ala, olmasa çok kötü bir duruma girmiş oluruz. Yani altcoin'lerde biraz daha sirkelenme olabilir. Peki bizim Bollinger Bandımız bize aşağıda neyi gösterecek? Şuna bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bollinger Bandımız da şuradan şöyle gelmiş ama kafayı kaldırmış yukarı. Tekrar yukarı bir dönüş başlamış gibi sanki, inşallah devam eder. O öyleyse satış mı yemiş? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Evet. Bitcoin gördüğünüz gibi yine satışı yemiş 50'lerden sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Bu satışın ardından ne oldu? Tekrar geri çekilmeler yaşandı Bitcoin'de. Bunları kaldıralım. Şöyle buraları da kaldırdıktan sonra destek direnç. Eğer yukarı tekrar dönerse arkadaşlar ilk geleceği direnç olan 49.000 seviyeleri, 48-49.000 seviyeleri olur. Peki bizim buna bir de Fibonacci şuradaki son tepeden, düşüş tepeden çekersek aşağıya doğru, aşağıdaki en son vurduğu noktaya çekersek Gördünüz pozisyon şurada 0.5 ve 0.382 bantları arasında gidip gelmiş. Bir de 618'e altın kanalına vurmuş ama içeri hala henüz girmiş değil arkadaşlar. Yükseliyor, yani yükselişe girebilmesi için bu kanaldan yukarı yönlü hareket etmiş olması gerekir. Bunu da silelim. Bunu da silelim. Bu sefer de bir de bulut indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Bulut indikatörümüz saatlik grafiğinde bize neyi gösteriyor? Arkadaşlar şurada başlamış tekrar satış, gördüğünüz gibi şurada kırmızı mavi aşağı yönlü keserek yönünü aşağıya almış, düşüş trendine sokmuş oradan. 2 saatliğinde bakacak olursak 2 saatliğinde de maalesef pozisyon değişikliği yok. Aynı şekilde devam ediyor. Yine herhalde Elon Musk'ın bir azizliği arkadaşlar, dediği gibi Tesla'da Bitcoin'le artık araba alınamaz şeklindeki yorumları, açıklamaları, işte Dogecoin kurucularıyla anlaşmış olması Bitcoin'in böyle geri çekilmesine neden oldu. Bir de peki Dogecoin'le anlaştı da neden Dogecoin hala yükselmedi, değil mi? Yani Dogecoin'in normal şartlarda bu lafın üzerine rally'e geçmesi lazım. Sadece 2 gün ufak %10'luk 5'lik bir rally gibi yapar gibi oldu. Tekrar geri döndü. Şu anda da yaklaşık %10'lar, %10 gibi bir kayıpta Dogecoin. Öyleyse burada başka bir plan var arkadaşlar. Bu planı iyi düşünmek, iyi tartmak, iyi çözmek lazım. Neden? Çünkü büyük balinalar cebimizdeki paraları alıp daha sonra bunları fırlatmanın hesabını yapabilirler. Burada biz paramızı kaptırmayacağız arkadaşlar. Çünkü düşüşte paniğe kapılıp satarsak işte onlara paralarımızı kaptırmış oluruz. Yatırım tavsiyesi değildir bunlar. Burada sükunetle beklemek lazım. Ne zaman yukarı doğru bir momentum görürsek işte o zaman biraz nefes almaya çalışırız. Bitcoin'deki durum bu. Şurada pozisyon düşen trendi devam ediyor. Yani çizmeye bile gerek yok çünkü bizim mavi çizgimizden kırmızının kestiği bölüm düşüşte. Şu an 47. En kötü senaryo 44'lere kadar çekilmesi olur arkadaşlar. O zaman hele bir de biliyorsunuz yarın pazar. Bir de pazar düzeltmesi bunun üzerine gelirse işte işin tuzu biberi o zaman olur. Bekliyoruz arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Bu gece zaten takip edeceğiz. Bu gece belki de uyumayacağız duruma göre. Bakacağız şartlar nereye gidiyor, nereden geliyor, neyi gösterecek bize. Hemen gelelim Ethereum'a.
Ethereum'da da arkadaşlar 3700 seviyeleri var. Dedik ya Bitcoin'in ters hareketi altcoin'leri uçurumdan aşağıya atar. Ki nitekim de öyle yapıyor arkadaşlar. Ethereum'da da düşüş başlamış. Yaklaşık %8'in üzerinde bir düşüş var Ethereum'da. Bu da büyük bir rakam, büyük bir düşüş. Çünkü 4200'lerden 3700'lere geldi arkadaşlar. Ethereum'un 2 saatlik grafiğinde pozisyon bu. Gördüğünüz gibi şurada çok güzel bir düşüş yakaladı. Pardon, şunu silelim. Şuradan başka bir çizim bölümü alalım. Bakınız şuradan gördüğünüz şekliyle bir üçgen yaptı. Şu derinliği tekrar aşağıya çekerse arkadaşlar, işte şu derinlik şuradan aşağı inerse Ethereum'da 3400-3500'lere kadar geri çekilme yaşayabiliriz. Evet. Bu Bitcoin'in geri gelmesi durumunda bu da bir geri çekilmek için mantıklı bir sebep. Çünkü Bitcoin çekiliyor. Bitcoin düştüğü an bunların hepsi düşer. Ha burada dayanan ne var? Dayanan ne var arkadaşlar? Bakalım. SHIB. SHIB'de o kadar düşüşlere rağmen 14, 15, 16'ya kadar çıktı bugün düşüş. Şimdi de %6 gibi bir düşüş var. Ama neden? Neden bu sizi kafanızı karıştırmasın? 16, 6'da 22, yani %20'nin üzerinde bir düşüş var SHIB'de. Çünkü saat 18'de SHIB yeni açılış yaptı arkadaşlar. Çünkü diğer altcoin'lerin %90'ı gece saat 3'te yeni güne başlarken Shiba 18'de her gün planlı olarak 18'de hareketlerini sıfırlıyor. Yani yüzdelik oranlarını sıfırlıyor. Tekrar sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Bugün akşam saat 6'da yani 18'de sıfırladı ve hemen bir saat içinde %6 gibi bir düşüşe girdi. Bunu da belirtmek istedim size buradan. Aklınız karışmasın. Destek dirençleri demiştik. Arkadaşlar her şeyde bunu söylüyorum. Bakınız şuradaki aldığı onun için çok büyük bir destek. Burada yukarıya doğru uçtuğu gittiği bölümü bizden geri aldı. Bakınız tekrar o seviyeye geldi. Yani şuradaki yatay gidişat seviyesine gelmiş durumda gördüğünüz gibi. 4.0 155 şu andaki fiyatı. Eğer burayı aşağıya kırarsa ki zannetmiyorum. Bura bunun son desteği. Çok güçlü bir destek. Çok kez denedi. Kırmadı. Buradan yukarı dönerse arkadaşlar gider. Ama burayı aşağıya kırarsa ta buraya kadar gelebilir. O da 1.0 daha ilave olabilir.
Evet, yanlış duymadınız. Bir sıfır daha ilave olabilir. Çünkü bizim yarınımız pazar. Bizim bir de pazar düzeltmemiz var. Bunu herkes biliyor. Onu da bekliyoruz. İşte umarım bu gece güzel bir geri dönüş yapar Bitcoin, altcoin'leri de beraberinde götürür diye düşünüyorum. Gelelim Doge'ye. Arkadaşlar Doge'de de, pardon, Shib'de bir de şeyine bakacağım. Bulut indikatörüne bakacağım tam olarak. Detaylı inceleme yapacaktık. Bunu söz verdik. Önce şeyine bakayım arkadaşlar. Satış var mı? Satış. Satış yemiş mi? Şuradan bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şurada bir satışımız var. Alış yok şu anda. Birazcık şuralarda alış olmuş. Şu satışın ardından bakınız burada çok büyük satış yedi arkadaşlar. Bu satışı şuradaki rally'nin peşinden yedi. Gördüğünüz gibi buradaki rally'nin peşinden yedi. Tekrar küçük bir miktarda alışlar oldu. Tek onun peşinden de bir satış daha geldi. Şunları sildik. Evet. Şimdi bir de neyine bakıyoruz? Bollinger Bandı'na bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bollinger Bandı da kafayı aşağıya dikmiş durumda. Yön düşüşte. Bollinger Bandı'na göre düşüşte. Peki bir de Bollinger Bandımızın geniş ve dar aralık kısmına bakalım. Arkadaşlar şu geniş aralıkta yükseliş olur biliyorsunuz devamlı. Daralan aralıkta yön belirler, yönü aşağıya belirlemiş. Tekrar şurada bir yükseliş yaparken aralık genişlemiş gördüğünüz gibi. Tekrar daralmış, bakınız. Tekrar daralmış. Ne yaptı? Aynı seviyede yatay biraz düşüşle devam ediyor. Bu da henüz yükseliş yok diyor bize Shib'de. Evet, Shib'de yükseliş yok şu anda. Yani ufku görünmüyor arkadaşlar. Ufuk yok şu anda. Bunu pazar günkü yarınki hareketlerinden sonra ya da gece saat tekrar yeni açılışından yeni açıldı zaten. Geceki pozisyondan sonra diğer altcoin'lerin açılışından sonra bir yön belirlemesi yapabilir diye düşünüyorum. Gelelim bunları da kaldırdık. Buradan bulut indikatörümüze. Bulut Ichimoku Kino indikatörümüzde de gördüğümüz ne var bakalım. Arkadaşlar şurada satış başlamış zaten. Şuradan şöyle bakın. Kırmızı böyle aşağıya kesmiş. Yeşil burada. Yeşili buradan kesmiş aşağıya. Ve düşüşe başlamış bu 2 saatlik grafiği.
Yani ne bulutun içinde ne de üstünde. Bulutun altında ve kırmızı aşağı yönlü kesmiş. Aşağı yönlü bir hareket var. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde ise saatliğinde de şurada kesmiş arkadaşlar. Şurada kesmiş ve yön gördüğünüz gibi aşağıya doğru devam ediyor. Yükseliş trendi yok. 4 saatliğine bakacak olursak 4 saatlikte değişen bir durum var mı? 4 saatlikte de gördüğünüz gibi şurada kesiyor ve aşağıya doğru hareketi düşüş yönünde devam ediyor. Bir de satışına bakın 4 saatlikte arkadaşlar. Şurası komple satış. Alış yok. Satış var. Büyük bir manipülasyon var bu işlerde arkadaşlar. Evet. Büyük balıklar, küçük balık, büyük balinalar küçük yatırımcıların elindekilerini topluyorlar. Toplamışlar da zaten. Bunlar satanlar arkadaşlar. Satanlardan almışlar. Bunlar satmışlar. Büyük balinalar alttan toplamaya başlamışlar. Bugün bir haberde okudum. Crypto.com yani CRO tokeni olan Crypto.com var ya borsa arkadaşlar. Belirli bir CRO tokeni alanlara işte hediye olarak SHIB verecek. SHIB tokeni verecek hediye olarak. Onu da açıklamış. Bu da tabii ki pozitif yönde bir etkisi olabilir SHIB'e. Evet. Bunu da bu kadar inceledikten sonra geçelim Doge'mize. Doge'de ne var arkadaşlar? Doge'de şu anda alış var gibi görünüyor. 4 saatlikte yani şurası alış var. Şuradan yükseldikten sonra yataya bağlamış Bollinger Bandı. Peki bakınız. Doge'de sanki biraz 4 saatlikte hava iyimser. Bakınız. Şurada kesmiş ama kırmızı yukarıya kesmiş arkadaşlar. Farklı bir kesinti bu. Mavi altta kalmış. Bakın şurası mavi. 4 saatlikte kendini yukarı atma eğilimi içine girmiş. Peki gelelim 2 saatliğine. Aynı pozisyon 2 saatlikte de var mı? Arkadaşlar 2 saatlikte de var aynı pozisyon. Bakınız şurada kesiyor. Kırmızı, mavi bakın. Kırmızı şuradan gelerek yukarıya kesiyor geldiğinde ama burada bir yükseliş var. Burada bir yükseliş var. Tekrar, tekrar yatay seyrederken kestiği kırmızı da yönünü aşağıya doğru çeviriyor. Tıpkı aşağıda Bollinger Bandı ile mum grafiğimiz doğru orantıda çalışıyor. Bakınız arkadaşlar. Şurayla şuradaki siyahla şuradaki siyah doğru orantıda birbirleriyle çalışıyor. Ha, bir tezatlık var mı burada? Yok arkadaşlar. Çünkü alış da yavaş yavaş düşüyor bak aynı oranda. Gördüğünüz gibi alış da aynı oranda düşüyor Doge'de. Ama diğerlerine göre biraz daha sanki güçlü duruyor Doge. Çünkü 52'lerle 49'lar arasında çok aşırı bir düşüş sayılmaz. Yani Doge yine de iyi durabiliyor bu Elon Musk'ın haberine göre. Çünkü dedi ya, Doge iş ortaklarıyla anlaşma yapıyorum. İşte o biraz bunu ayakta tutuyor olabilir. Yoksa o da olmasa demek ki Doge hatta 35'lere 30'lara kadar inecekti. 0.30'lara kadar. Şu andaki Doge'nin pozisyonu bu. Gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Eğer biz bu paniklere kapılıp da elimizdekileri satmaya çalışırsak o zaman onların istediğini yapmış oluruz. Onların beklediği de bu zaten. Küçük yatırımcılar paniklesin, bir an önce elindekileri çıkarsın, daha sonra piyasayı biz patlatalım, uçuralım. Niye? Çünkü onlar daha alttan toplayacaklar arkadaşlar. Her düşüş bir alım fırsatı olduğu gibi onlar için bu kaçınılmaz veli nimet olacak. Eğer biz bunları satarsak onların ekmeğine yağ çalmış olacağız. Zararımız olabilir. Belki %70 bile zararımız olabilir. Ama beklersek %70'de kâra bile geçebiliriz ileride. Sabretmek lazım. Yani bu açıdan bakmak gerekir diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi vermeden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraları bayağı da karalamış olduk. Evet, bulut grafiğimizde şu anda gözle görülen bir şey yok. Saatliğine bakacak olursak gördüğünüz takdirde tekrar bulutun içine girmek üzere. Burada tekrar bizim kırmızı çizgimiz maviyi kesmiş, mavi yukarıda kalmış. Düşüş trendi. Saatlikte de satışımız var arkadaşlar Doge'da. Az önceki 2 saatlikte yoktu. Saatlik grafiğinde satış başlamış. Şuradaki uyumla Bollinger Bandımızın alttaki uyumu aynı. Bir anormal bir durum yok. Peki bunun şeyine bakalım arkadaşlar. 50-200 günlük ortalamasına bakalım. Bakınız şurada iki tane çizgi var. Şu anda şuraları sildik mi 50-200 günlük ortalamasını hemen hemen kesmek üzere. Destek olarak kabul etmiş ama desteği kesmek üzere saatlik grafikte.
Evet. Doge için diyeceklerim bu kadar. Tekrar silelim. Bir de şunları da silelim. Alış satış pozisyonunu şöyle bir aşağıya çekelim Doge'mizi. 2 saatlik grafiğinden tekrar başlayalım. Değil mi? Bakınız. Şurada bir dip var. Yani ikili dip. Ne yapmış burada? Omuz baş omuz formasyonu var. Gördüğümüz gibi. Burası sol omuz. Baş sağ omuz. Doğru mu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda da şurayı da birleştirirsek bir üçgen meydana gelecek. Eğer şurayı aşağı yönlü kırdıysa, o zaman zaten kırıyor da şu yükseklik kadar, yani şuradaki yükseklik kadar aşağı yukarı şuralara tekabül ediyor. Aşağı gelir. O da 0.47 dolarları gösterir arkadaşlar. Şu anda 0.49 dolarlar. Onu gösterir. Burada obo formasyonu var. Burada da tobo yapmış. Tobo'da da gördüğünüz gibi şu yüksekliği yukarı almış. Yani şuradaki derinlik, bakınız şurada bir derinliğimiz var. Bu derinliği de yukarı almış. Tam isabet. Dolayısıyla şuradaki derinliği de aşağı alıyor. Çünkü burada bir kırılım var. Gördüğünüz gibi. Aşağıdaki Bollinger bandımızda pozisyon değişmemiş. Bakınız o da aşağıya yukarı. Aynı düşüş trendi içinde yön aşağıya. Evet, Doge için de diyeceklerim bunlar. Gelelim Chiliz'e. <coughs> Pardon. Chiliz %20'lere yaklaştı bugün. Bitcoin'in azizliğine uğradı ve %1'lere kadar geri düştü. Bütün formasyonları bozdu Bitcoin. İndikatörleri çalışmaz etti. Grafikleri çöpe attırdı. Evet. Chiliz'de gayet güzel bir trend vardı arkadaşlar. Yani şuradaki bulut indikatörümüzde Chiliz'in bugünkü trendi gayet hoş ve güzeldi. Hala yükseliş trendinde. Şu mum haricinde. Bakınız şu mumdan önce hala yükseliş trendindeydi. Saatlik grafik, 2 saatlik grafiğinde. Şu mumu aşağı dikmesinin nedeni bu Bitcoin'in %5'e yakın bir değer kaybı. 47'ye çekilmesi. 50'lerden 49'lardan 47'ye çekilmesi arkadaşlar. Pardon. Gördüğünüz gibi eğer şu mum olmasa hala yükseliş trendinde.
Peki 4 saatlikte ne yapmış Chiliz? Bakınız ben rally geliyor dediğimdeki pozisyon buydu. Ama şurası da Bitcoin'in azizliği. Bozdu grafiği. Gayet de hoş grafiği vardı Chiliz. En güzel grafik Chiliz'deydi bugün. Evet. Van'da yükseliş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı yukarıya bulutun üzerine atmış kendini. 4 saatlikte. Şu anda da %17. Ama Van %28'lere kadar çıktı bugün. Dedim ya arkadaşlar, rally geliyor dediğimde %7-8'di Van. Ben size yaptıktan sonraki hareketi %28'i buldu. Yani %20'lik eğer girenler olsaydı %20'lik kar almış olurdu benim yayınımdan sonra. Ha, tekrar geri çekildi %16'larda. Yayınımda girenlerin hala zararı yok. Yani %7-8 gibi hala karları var. Bol şans. Tabii girenler varsa. Ya da elinde olanlar varsa en azından karı realize etmiş olabilirler. Herkese bol şans diliyorum. BLZ'de formasyon geri döndü arkadaşlar. BLZ'de zarar oldu mesela alanlar varsa. Bu piyasa maalesef böyle bir piyasa. Nereden alsan, nereden alsan der bazen izleyicilerimiz. Arkadaşlar ya ben bu piyasaya girdim, piyasa patladı. Şanssızlık bende mi der. Herkes kendine böyle bir yorum biçer. Ya bazen de deriz ki mesela arkadaşlarımıza, ya Hüseyin arkadaş sen uğursuz adamsın, sen geldin piyasamız çöktü. Niye böyle yapıyorsun? Sen bir ayrıl piyasamızda tekrar yükselsin deriz. Arkadaş böyle hurafelere inanmamak gerekir tabi. Şakalaşıyoruz arkadaşlar arasında bu şekilde. Bazen de şakalaşmak gerekir tabi. İşte pozisyonlar böyle arkadaşlar. Yani neyi incelesen, ne yapsan şu anda faydasız görünüyor. Faydasız görünüyor. Neden? Sadece bekleyeceğiz arkadaşlar. Bitcoin'in tekrar 50 dolarlara çıkmasını, oraya doğru yönelmesini bekleyeceğiz. Hala düşüş trendindedir Bitcoin ve %5 gibi bir düşüşü var. Eğer Bitcoin 49-50 dolarların üzerine atmadıktan sonra kendini ya da orada uzun bir süre beklemedikten sonra biz altcoin'lerden rally beklemeyelim diyoruz. Ha, içinden sıyrılan bazı altcoin'ler çıkabiliyor arkadaşlar. Bazıları sıyrılıp çıkıyor. Mesela incelemeden kısa kısa geçelim kim ne yapmış. ADA mesela. ADA şu anda yükseliş trendinde arkadaşlar. 4 saatlik grafiğinde öyle. Yani detaylı incelemeden kısa kısa geçelim. ADA şu anda en güzel grafik ADA'da var gördüğünüz gibi. Kırmızıyı hala destek olarak aşağıya kıramamış durumda. ADA'da 2 saatliğine bakalım. 2 saatliğinde de süper. Gördüğünüz gibi kırmızı destek görevi görüyor.
Adanın da %10 gibi bir yükselişi var şu anda. Şu anda en güzel pozisyon adada. Şu ana kadar baktıklarımız içinde. Adada gayet güzel grafik. 2 dolar 22 sent şu anda. 2 doların üzerine attı ada kendini. VeChain. Gördüğünüz gibi VeChain'de de düşüş var. BitTorrent keza. BitTorrent'te de düşüş var arkadaşlar. Henüz bulutun üzerine atmamış 2 saatlik grafiğinde. Holochain. Holochain'de de düşüş var. En iyisi incelemedense yükseliş mi var, düşüş mü var bu şekilde kısa kısa söyleyeyim size. Matic. Matic'e bakalım arkadaşlar. Yani Polygon. Polygon'da hala yükseliş var arkadaşlar. %22 yapmış bakınız. 2 saatlik grafiğinde gördüğünüz pozisyonda yükseliş var. Maviden ayrılmış. 26 bar devam, 26 bar devam, yükselişe devam. Matic Network, Matic, Polygon, Coin yukarıya doğru yönünü çevirmiş. Rallisi devam ediyor. XRP'de bulutun üzerine atmayı başarmış kendini. XRP'den de rally gelebilir. Az bir yön bulsun kendine. Bakınız. Şu geri düşmüş olmasa XRP de uçuyormuş arkadaşlar. Bitcoin'in geri gelmesi onu engellemiş şurada. Şurada engellemiş. 2 saatlik grafiğinde. Saatine bakacak olursak XRP'nin bir şey diyebilir miyiz? Saatlikte henüz kırılım aşamasında şu anda geri dönüş aşaması başlamış. Gördüğünüz gibi kırmızı mavi kesmek üzere şu anda bitişik durumdalar. Ama nispeten yine iyi durumda XRP. 1.43 seviyelerinde. DOT'ta ne var? DOT'ta da arkadaşlar, DOT'ta da düşüş trendine girmek üzere. Şu an hala yükseliş trendinde olması ama şu iki mum düşüş trendine sokuyor arkadaşlar. Çünkü kesiyor bakınız. 2 saatlikte. Belki saatlikte kesmiş olacak. Saatliğine bakalım. Pardon, 2 saatliğine mi baktık biz? Evet. Kesiyor. Düşüş trendine. Şu anda %6 gibi bir düşüş var. Gördüğünüz gibi pozisyon burada. 4 saatlikte ne? Yukarı görünüyor herhalde. 4 saatlikte de yükseliş trendi var. Uzun vadede DOT'ta yine yükseliş var arkadaşlar. Eğer şu anda destek yaptığı, şu desteği olan kırmızı çizgimizi aşağı kırmadığı sürece ümit var. 4 saatlikte DOT'ta. Sushi'de de 4 saatlik. Yani uzun vadede var arkadaşlar ama kısa vade bugün yarın hepsinde bir düşüş yönünde, düşüş eğiliminde bir pozisyon var. Yukarı yönlü momentum yok. Hepsi de aşağı yönlü görünüyor. Evet arkadaşlar, daha fazla vaktinizi almadan hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalımıza gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı. Eğer tekrar abone olmadıysanız hatırlatayım. Lütfen abone olunuz ki çoğu arkadaşlara ulaşalım arkadaşlar. Hepinizin, herkesin de sizler sayesinde birbirinden faydası olsun. Yeni gelişmelerden de haberdar olsunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün de bayramın son günü. Herkese Cenab-ı Allah böyle güzel bayramlar nasip etsin. Arkadaşlar para için üzülmeyin. Bugün kaybolur, yarın yerine konur. Bu borsadır. Bugün düşer, yarın çıkar. Gelecekte güzel günler bizimdir. Hoşça kalın, dostça kalın.